İyi günler arkadaşlar, ben Mutlu Şahin. Bugün sizlerle Rubix hilesi yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Alttan açıklamalar kısmında sayfanın linkini atarım arkadaşlar. Sitenin linkini. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar ve Rubix Hackers Client ne her neyse işte her ne boksa Mediafire'a tıklıyoruz arkadaşlar. bir yedi iki bir yedi dört Mediafire'a tıkladığımızda e, böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Sağ üst köşede bekleyeceğiz artık. dört saniye, beş saniye, bir, sıfır. Skip'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir sayfa geliyor Mediafire. Buradan Download tıklıyoruz arkadaşlar. Alttan indirmeye başladı. Siz bunu indirirsiniz arkadaşlar. Dolduğunda bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Bende olduğu için ben kapatıyorum bunu. İptal diyorum. Çünkü bende var bundan. Arkadaşlar. Ee, bundan sonra arkadaşlar Rubix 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 WinRAR'ını açıyoruz. RAR'ını. Rubix V beş diye bir dosya var. Onu masa üstüne çıkaralım arkadaşlar buradan. Sonra başlata yüzde app data yüzde yazıyoruz arkadaşlar ve Roaming'e tıklıyoruz. Nokta Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar buradan. Buradan böyle şeyler var. Ben Huzini, Fulleri falan yaptım. Buradan versiyonlar kısmına versiyonsa tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya bu dosyayı, hayır bu dosyayı değil arkadaşlar. Bu dosyanın içindeki Rubix var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu Rubix, Rubix'i buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve buraya atıyoruz. Bende olduğu için hayır diyorum çünkü bende var. Sonra Minecraft'a gidiyoruz arkadaşlar. Neyse şununla girelim hemen. Şurada arkadaşlar Rubix olur arkadaşlar burada. Realist Rubix. Buna tıklıyoruz ve player'ı basıyoruz. Artık Rubix Rubix ile elinizde arkadaşlar. Herkese iyi günler arkadaşlar. İki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.